Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir çorba tarifi vereceğim. Çorbamız için ben kuzu kemiği kullandım. Şöyle düdüklüme koyarak güzelce haşladım. Etlerimi küçük parçalara ayırdım haşlandıktan sonra ve bir kenara koydum. Tenceremin içine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, isterseniz zeytinyağı koyarak üzerine şu şekilde 4 diş sarımsak ekledim. Sarımsağı ne kadar bol olursa o kadar lezzetli ve şifası daha çok oluyor. Şimdi güzelce sarımsağımızı biraz kavuralım ve üzerine baharatlarımızı ekleyelim. Kırmızı toz biberimizi, karabiberimizi şöyle bolca ekliyorum. Ben pul biberi tabağımızda seviyorum. İsterseniz şimdi ekleyebilirsiniz. Biraz da bu şekilde kavurduktan sonra haşlamış olduğumuz etlerimizi tenceremizin içine koyalım. Ve bir de şöyle etlerimizi güzelce 4-5 dakika kadar arada karıştırarak kavuralım. Şöyle kavurduktan sonra ayırmış olduğum et suyumu ekleyeceğim. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Ben yaklaşık 1 litre kadar ekledim. Eğer koyu seviyorsanız suyunu daha az ekleyebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Suyunu ekledim. Şimdi tuzunu da ekliyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Çorbamızın özelliği pirinçle yapmamız. Pirincimizi güzelce haşlayacağız ve çorbamızın içine koyacağız. Onu da göstereceğim birazdan. Küçük bir tencereme yaklaşık 1 çay bardağı kadar pirinç güzelce ilave ediyorum. Yıkadıktan sonra ocağıma koyuyorum. Yaklaşık 5 dakika kadar haşlıyorum. Ve kaynamakta olan çorbamızın içine artık pirincimizi katabiliriz.
Yaklaşık 15 dakika kadar kaynattıktan sonra altını kapattım. Biraz dinlendikten sonra servise hazır hale geliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Yiyenlere şifa olsun. Şöyle göstereyim size. Gerçekten mükemmel bir lezzet. Size tavsiye ediyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.